Taktık abi. Devam ediyoruz chat. Hızlı bir şekilde taktık arkadaşlar ve devam ediyoruz. Oğlum şu an bayağı sertleşti bu arada. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde abi süper chat atanlar için arkadaşlar süper chat'in miktarına göre topa lastik takıyoruz. Yayına like atanlar için ise arkadaşlar bir lastik takıyorum. Zeynep şöyle. Ondan sonra İlayda, Nisa arkadaşlar şöyle. Oğlum taktım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar 40 TL ve üzeri süper chat atan için abi 50 tane lastik aynı anda takacağım. Bak şu anda yayının en fazla lastiği arkadaşlar. 50 tane lastik aynı anda takacağım. Evet arkadaşlar Hüseyin şöyle. Esila. Ondan sonra Ada. Oğlum bu arada harbiden bayağı sertleşti ya bu da. Esma arkadaşlar şöyle. Ayşe. Ondan sonra Abdullah. Evet Devran taktım hızlı bir şekilde. Oo. Patlayacak mı arkadaşlar? Bayağı sertleşti bu arada. Aslı. Aslı geliyor bu arada. Ali arkadaşlar şöyle. Ömer taktım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar 50 TL'lik bir süper chat atan kişi için tam tamına 50 tane lastik aynı anda topa takacağım arkadaşlar. Yayına like atanlar için ise bir lastik takıyorum. Güneş taktım hızlı bir şekilde şöyle. Bu arada arkadaşlar bir dakika şuradan hemen hızlı bir şekilde şöyle bakayım be abi. Bir dakika chat, devam ediyoruz arkadaşlar. En son Atsız abi için taktık bu arada, devam arkadaşlar şöyle. Hüseyin. Ondan sonra Emrecan. İbrahim arkadaşlar şöyle. İdris taktım hızlı bir şekilde. İdris taktım arkadaşlar. Evet Hüseyin. Ali. Ömer arkadaşlar şöyle. Kerem taktım hızlı bir şekilde. Oğlum bu arada evet arkadaşlar devam ediyoruz abi. Mert chat şöyle. Ve Sefa'dan 50 lastik geldi. Arkadaşlar bittik herhalde. Sefa'dan 50 lastik geldi arkadaşlar. 50 tane lastiği aynı anda takacağım abi. Telefonlarınızın sesini açın arkadaşlar, geliyor. Vallahi geliyor. 1, 2, 50 lastik geliyor abi. 3, 4 arkadaşlar patlayacak yüksek ihtimal. 5, 6 arkadaşlar şöyle 7, 8, 9 chat şöyle. 10, 11 arkadaşlar şöyle. 12 chat, 13 arkadaşlar, 14 şöyle. 15, 16, 17 arkadaşlar şöyle. 17'yiz. 18, 19 arkadaşlar şöyle 20, 21, 22, 23 arkadaşlar, 24 şöyle, 25, 26, 27, 28, 29. Oğlum 30 lastik chat de 50 lastik çok fazla bu arada arkadaşlar. 50 lastik çok fazla şu anda. 30. Evet. 31 arkadaşlar şöyle. 32, 33 şöyle, 34, 35 arkadaşlar şöyle, 36, 37, 38, 39, 40. Arkadaşlar en iyisi 40-10 takalım. Belki bütün lastikler yukarıya doğru zıplayabilir. O yüzden çok korkuyorum arkadaşlar. Bütün lastikler belki çıkabilir. O yüzden 40'a 10 takıyorum Sefa abi için. Gerçekten şu an 40 lastik bile çok fazla arkadaşlar. Patlama ihtimali de çok fazla bu arada, geliyor abi. 3'ten geriye doğru sayıyorum arkadaşlar. Herkes chat'e bom yazıyor, tamam mı? 3, 2, 1 ve 0 arkadaşlar geliyor abi. 40 lastik Sefa abi için. Ondan sonra da 10 lastik takacağım.
Bakalım patlayacak mı arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Evet, şunu çektim hızlı bir şekilde. İnşallah yüzümüze falan gelmez arkadaşlar. Şu an harbiden bu arada bayağı sertleşti. Bakalım ne olacak chat. Takıyorum arkadaşlar. Vallahi takıyorum. Sefa abi için geliyor. Oğlum bir dakika arkadaşlar, bir dakika oğlum, şu an çok sert bu arada. Arkadaşlar yüzümüze patlarsa geçmiş olsun bu arada. Gerçekten çok sert şu anda. Takıyorum arkadaşlar. Herkes chat'e bom yazsın. Yazın yazın yazın. Evet geliyor arkadaşlar. Vallahi geliyor. Takıyorum chat. Tamam takıyorum abi. İnşallah yüzüme patlamaz bu arada. Yüzüme patlarsa çok kötü olur arkadaşlar. Bir dakika. Oo. Oha. Arkadaşlar vallahi taktım.